Herkese iyi günler arkadaşlar. Youtube kanalımda hoş bulduk. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Şimdilerde Hakan Sapancı ile aşk yaşayan Hande Erçel yer aldığı projelerin yanı sıra yaptığı reklam anlaşmalarıyla adından söz ettiriyor. onlar çət son olaraq göz oldu markanın dəvətində şıklığıyla göz doldururken obyektivləri verdiyi pozlar olay oldu keçdiğimiz günlər bir törəndi de dekolteli mor elbisesiyle boy gösteren Hafsanur Sancakturun Poz verirken şekilden şekile girmesini tiye alan Hande Erçel sosyal medya damga vurdu. Hande Erçel'in eski aşkı, Kerem Bursi'nin yeni partneri Haksanur Sancaktur'un taklit etmesi kıskandı mı? Yorumları da beraberinde getirdi güzel oyuncumuz. Şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.